Aşkım ne yaptın?
Kafeye uğradım canım.
Öyle mi? Kimler var? Herkes orada mı?
Ben de çıktım zaten şimdi. Özgür vardı, Almila vardı, Önder vardı.
Konuşabildiniz mi?
Yok. Neyse, senin setin kaçta bitiyor?
Yani akşamüstü 4 gibi falan. Niye?
Seni almaya geleceğim.
Aa, gelecek misin? O zaman ben işimin bitmesine yakın haber veririm sana.
Tamam aşkım, öpüyorum seni.
Öpüyorum hayatım. Pınar'cığım, Önder kafeye uğramış. Bilmek istersin diye düşündüm.
Ay sağ ol canım. Canım ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim sağ ol sen.
Ben de iyiyim. Ya şey ne diyecektim? Dün geceden sonra hiç Can'la falan konuşabildin mi?
Hangi konuda?
Yani bizimle ilgili ne söylediler merak ettim de.
Neyini merak ettin acaba Pınar? Senden hoşlanıp hoşlanmadığını mı merak ettin?
O ne demek şimdi?
Sen ne demek olduğunu çok daha iyi biliyorsun ya. Beni kandırırken iyiydi değil mi? Ya salağım ya ben zaten. Hiçbir şey anlamıyorum değil mi? Ya bırak Allah aşkına. Daha fazla konuşmaya gerek bile yok zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Sen ne istiyorsan onu yap Pınar, tamam mı? Sen ister git Can'la öpüş, ister Can'ın peşinden koş. Ama yeter ki beni rahat bırak.
Çok akıllı sanıyorsunuz kendinizi ama Can Bey, değilsiniz maalesef.
Evet. Bunu da hallettiğimize göre artık asıl işimize dönebiliriz. Şu Can'ı bir arayalım bakalım ne yapıyor.
Peki Can Kainat'la konuşmamışsa ne yapacaksın?
Gidip ben konuşacağım Kainat'la.
Şebnem sen bu meseleye hiç karışmasan mı acaba?
Yo, karışırım. Hatta karışacağım. Mesela şöyle düşün. Hülya seni niye öptü?
Hayda. Ya o meseleye nereden geldik şimdi?
Gelirim ben. Gelirim. Hülya seni niye öptü? Çünkü benim görmemi istedi. Peki bu ucuz, bu pis, bu avam numara işe yaradı mı? Tabii ki yaramadı.
Bir dakika, bir dakika. Sen bunu nereden
Biliyorum işte, biliyorum. Allah Allah, orayı karıştırma. Orayı karıştırma. Biz asıl meselemize dönelim, değil mi? Pardon.
Efendim Şebnem.
Can neredesin, ne yapıyorsun?
Kainat'la buluşmaya gidiyorum.
Peki anlatacak mısın her şeyi?
Evet konuşacağım, merak etme. Anlatacağım her şeyi.
Aferin.
O yüzden sen hiçbir şey karışmıyorsun, bana bırakıyorsun. Hadi.
Çemkirmeler, bir tripler, bir havalar.
Kolay gelsin.
Ha, sağ olun.
Kainat'ın işi bitti mi acaba?
Evet, şimdi bitti.
Benim geldiğimi söyler misiniz zahmet olmazsa Can ben.
Tabii hemen.
Can, ben çok uğraştım. Düşünmemeye çalıştım ama yapamıyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Sen de artık inkar etmekten vazgeç. Hiçbir şey olmamış gibi davranmayı bırak. O öpüşme ikimiz için de çok anlamlıydı, haklısın. Ben de aksini söylemiyorum zaten ama buna bir son vermemiz lazım artık.
Delirdin mi sen Pınar?
Hiç olmamalıydı böyle bir şey. Bu kadar ileri gitmemeliydik. O yüzden ilişkimize artık son vermemiz lazım.
Kainat. Aşkım hiçbiri doğru değil, yemin ederim hepsi yalan.
Hala mı ya? Hala mı inkar ediyorsun?
Pınar kendine gel, ne diyorsun sen?
Zaten kainatla olmuyor. Ayrılacağım demedin mi sen bana? Konuşacağım dedin.
Ya yürü git, saçma sapan konuşma. Aşkım.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Sakın peşimden gelme.
Kainat. Bunun hesabını vereceksin. Kainat. Kainat.
Gelme peşimden.
Kainat bir bekler misin?
Bırak, çekil. Dokunma.
Ya tamam dokunmuyorum, sadece beni dinlemeni istiyorum.
Ne söyleyeceksin ya? Ne anlatacaksın? Hepsi yalan mı, düşündüğüm gibi değil mi ne?
Ya evet aynen öyle.
Ya bırak. Ben çocuk muyum ya? İnanacak mıyım bunlara?
Ya Pınar bizi baştan beri ayırmak istiyor. Ya yemin ederim tek istediği şey bu.
Can. Seninle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı artık. Gelme peşimden.
Kainat.
Bırak.
Kainat.
Yaşardım. Canım yanmadan da yaşardım. Kanım akmadan da umarsız. Hayat sen sevmesen de kumarmış. Hiç kirletmeden elimi, elini gözüme bakmasan da tutardım. İnan bana tutardım. Pişmanlık var dünümde. İstemesem de yarınım tövbeli. Ama kalp bu işte karanlıkta olsa sönmedi. İnan bana hiç kimseyi böyle sevmedim. Annem beni hiç böyle görmedi. Evet dönmeli bütün dünyam. Seni gördüğümde her şey rüya gibi geliyor bana. Hayat devam edermiş güya. Yalan gidersen sadece sözlerim olur kalan, gözlerin olur kalan, özlemim olur yaram. Lütfen yaşatma.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
İstekleri hiç bitmiyor ki hanımefendinin. Yok yayla çorbası, yok tas kebabı, yok keşkül. Açmıyor ben canım. Bak şimdi bu sefer ne isteyecek acaba? Efendim Can.
Almila çok acil konuşmamız lazım.
Benim de çok acil bir aşçıya ihtiyacım var.
Ne?
Neyse boş ver. Sen ne yaptın? Konuşabildin mi Kainat? Nerede konuştun? Sete mi gittin sen? Nasıl yaptınız bu işi? Kızdı mı sana? Her şeyi anlattı mı? Çok kızdı mı? Çünkü ben olsam çok kızardım.
Ya bir dur. Ya ben hiçbir şey anlatamadan Pınar her şeyi mahvetti.
Ne?